21 Ekim'de yapılan Ulusal Birlik Partisi kurultayındaki genel başkan adaylarından Ahmet Kaşif'in genel başkanlık seçimi hakkındaki divan kararıyla ilgili kaza mahkemesine açtığı davada talimat safhası için taraflar yeniden yargıç önüne çıktı. Lefkoşa Kaza Mahkemesi Başkanı Kıdemli Yargıç Emine Dizdarlı, Başbakan İrsen Küçük ve Ulusal Birlik Partisi'nin avukatı Ergün Ulunay tarafından dosyalanan müdafaya Ahmet Kaşif'in avukatı Fuat Veziroğlu'nun cevap dosyalamasına olanak tanınması ve duruşma takviminin belirlenmesi için davayı 14 Aralık'a erteledi. Bunun yanında kurultayın Divan Başkanı Hüseyin Özgürgün ve divan üyeleri İlker Edip'le Teoman Turan'ın avukatı, müvekkillerinin haklarında dava sebebi bulunmadığı gerekçesiyle dava dosyasından çıkarılmaları müracaatında bulundu. Dava dosyasında Ahmet Kaşif 21 Ekim'de yapılan Ulusal Birlik Partisi kurultayındaki genel başkanlık seçimiyle ilgili divan kararının geçersiz olduğuna hükmedilmesini, ayrıca genel başkanlık seçiminin ikinci turunun yapılması için mahkemenin tarih saptamasını talep ediyor.